Başladı. Başarılar Trabzonspor. Veysi orta. Enguen.
yetmiş yedi yedinci ayın beşinde askere gittim. Zonguldak Devrek'ti Acem Birliği'nin. Ondan sonra Zonguldak'ın içi gittim. Ondan sonra Beycuma Jandarma Karakolu geldim. Oranın köyde ileri gelenden biri televizyon aldı bize. Aldığımızın ertesi günü Trabzonspor'un maçı vardı. Baktım o maçta hiçbir yabancı futbolcu yok. Hepsi Türk. Şenol Güneş'in de o zamanlar ey ho dediği zaman kalede panter gibi. O günden beri bugünden beri Trabzonsporluyum. Oğlum olursa dedim ismini Şenol koyacağım dedim. Daha da çocuklarım olursa ismini o gün İskender, Gökdeniz falan koyacağım dedim. O günden bugüne Trabzonsporluyum.
Abdülkadir. Gbamin. Gomez.
Gomez.
Çıldırdı Dibusz. Kızıyor arkadaşlarına.
Gomez Trabzonsporlu. İlk çocuğum kız oldu. İsmi Hümeyra. İkinci çocuğum oldu Seval. Üçüncü çocuğum oldu Sibel. Dördüncü oğlan oldu. Dedim sevindim. Aha Şenol Güneş meydana geldi dedim. Dünyaya geldi dedim.
Beşiç. Beşiç dikkat. Enguen.
İleride torunlarım olursa, iki tane kız torunum var. Onlar evlenirse, oğlum tekrar evlenirse, onların çocukları erkek olursa isimlerine o gün koyacağım. Gökdeniz koyacağım. İlk önce Hami koyacağım. Birincisi Hami koyacağım. Füze gibi goller atıyordu. Ya ben o Cevdet abiyle görüşüyordum ben. Ben dedim ben Trabzonsporluyum. O da Trabzonluymuş. Trabzonsporluymuş. Bana davet etti. Gittim ofisine. Orada bana forma hediye ettiler. Bana da Trabzonspor maçına götüreceğini söz verdi. Abi ben uçaktan korkarım dedim. Ben seni arabayla götürürüm dedi. Oraya, ama zaten Trabzonspor maçı izlemeden bu dünyadan gitmeyeceğim aşağıya. Yüzde altmış gibi görüyorum ben. Ama geçen seneki hava yok ama olsun olmasın küme de düşse ben Trabzonsporluyum. Bu duvardakiler hepsi benim en kıymetlerim. Şu anam, şu babam, şu hanımla ben, şu benim gençliğim, şu kayınpeder. Kayınpeder cuma namazı kılarken cumada öldü. Şu da kızım, bu torunum, bu kızım, bu da oğlum.
Cuma namazının içinde kaldı. Birinci sünnetini kılıyorum. İkinci de
Bunların asıldığı yerde de bir Trabzonspor forması gider. Ona asarım. En kıymetlisi anam, babam, kardeşlerim, ikincisi Trabzonspor. Ama hepsi yekek şimdi.
e, Trabzonspor'u çok seviyorum. Maçları beraber izliyoruz. Beraber seyrediyoruz, her şey ediyoruz.